Bugün C H P'nin başarısının bütün taşlarını o döşedi. Ama e, zannediyorum bunun karşılığını alamadığı ve kendini anlatamadığı düşüncesiyle duygusal bir yere savruldu. Bu, bunun miladı gördüğüm kadarıyla on dört Mayıs'tır. on dört Mayıs'ta, yani iki bin yirmi üç seçimlerinin ilk roundunda o beklenen sonuç gelmeyip aksine beklentinin çok altına kalınca Kemal Bey'in kimyası değişti. Yani bunu adım adım gördük. Bunca yaptığı e, bu kadar sağduyulu adımlara ve yatırımlara da rağmen on dört Mayıs'tan itibaren hani para yakmak denir ya, açarsın, şömineye paraları atarsın ve yakarsın. O hızla bütün o yaptıklarını yok eden adımlar atmaya başladı. Bunların başında Ümit Özdağ'la yaptığı gizli protokol ve sonrasında açıklama vardı. Bir kere oradan başladı aşağı doğru gidiş. Sonrasında yirmi sekiz Mayıs seçimle, seçim sonuçlarından sonra gösterdiği performans. E, C H P'de aslında bence o süreç de yanlış yürütüldü. Kurultaya gitmesi, kurultayda ısrarla adaylık e, konusunda geri adım atmaması, e, <coughs> kaybettikten sonra dahi verdiği mesajlarla Özgür Özel'in aslında yanında değil karşısında durduğu imajı. E, sonrasında otuz Mart e, seçimlerini böyle bir gönülden tebrik etmemesi. Çünkü yani bir kendini farklı konumlandırsa o otuz Mart seçimlerinin başarısı büyük oranda Kemal Bey'e de yazabilirdi. Bunların hiçbirini yapmadı. Ve böyle giderse aslında bütün bu a, ektiği tohumlar onun aleyhine, onun karşısına dikilecek. Ben açıkçası üzüntüyle izliyorum bu yapılanları. Ee, o röportajda bu elli vekil diyerek ben hala varım, ben partinin içinde bir e, potansiyel lider adayıyım demek istiyor. Ama ben bir herhangi bir şansı olduğunu düşünmüyorum bu aşamadan sonra.
C H P'de değil ama peki farklı bir parti kurmak gibi bir niyeti olabilir mi?
Onu da hiç zannetmiyorum. Zaten net bir şekilde benim partim C H P'dir diyor. Yani hiç öyle bir şey zannetmiyorum ama
Yani biliyorsunuz söylemler siyasette <laughs> çok hızlı değiştiği için o yüzden ısrarla soruyorum yani.
e, ama yani ben
Çünkü bu...
Bir de o yanlışı yaparsa iyice yani.
hani artık iyice gidiyor. Yani hadi olabilir. Yani şaşırtıcı olur çok ama olabilir. Ama benim ilgimi çeken başka bir nokta daha var. Yani şöyle düşünüyorum. Bu altılı masa tarihinin özel olarak incelenmesi çok profesyonel ve objektif bir şekilde bence belgeselinin de yapılması gerekir. Çünkü mesela o röportajda Kemal Bey diyor ki e, ya diyor e, Meral Akşener e, aracı olarak gazeteci Elif Çakır'ı bana gönderdi. Cumhurbaşkanı evet. adayı olmamı istiyordu. Bunun için bana elçi gönderdi diyor. Şimdi bu çok enteresan bir iddia. Ben daha sonra Meral Akşener cephesine, yani o dönem basın danışmanı olan mesela Murat İde'ye sordum dün. Evet diyor. Elif'e ulaşamadım. Şimdi Elif'e, Elif açmadı benim telefonumu.
Ya zaten bu kadar şeyi gerçek olmayan bir şeyi nasıl söylüyor?
E, söyleyemez. Yani isim vererek.
Yani isim vererek diyor ki Elif Çakır geldi ve bana bunu dedi.
Evet.
Peki bugüne kadar neden söylenmedi bu?
Ama benzer şeyler mesela Murat İde de diyor ki Meral Hanım böyle şeyleri yapardı. Böyle aracılar gönderirdi diyor. Mesela zaman zaman başka gazetecileri İmamoğlu'na da gönderdi, Mansur Yavaş'a da gönderdi. Nabız yoklardı diyor. Böyle bir şey söyleyince de ya gönderdi, yok ben öyle bir şey yapmadım diye kenara da çekilebilirdi Meral Akşener diyor. Yani üstelik diyor bizim şahitliğimize defalarca E, Meral Hanım'la Kemal Bey arasında adaylık konusu açıldı geçti. Yani ilk defa Meral Hanım bunu o e, üç Mart sürecinde duymadı diyor. Yani çok enteresan bir süreç.
Peki bizim izlediğimiz kurgu muydu? Yani ben e, hangisi kurgu, hangisi gerçek?
Şimdi o yüzden bu işin aydınlatılması
Neyin
Aslında bütün
gerekiyor.
içindeyiz?
mesele şu, o Meral Akşener'in o gitgeli seçimi kazandırdı şeye, AK Parti'ye.
Evet. Evet, yani hmm. kaybettiren Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı mıydı? Yoksa Meral Akşener'in üç Mart çıkışı mıydı?
Git gel. Git gel işte. Git gel iki üç puana yol açtı.
Evet.